Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Burak abiyle beraber yoldaş oynayacağız. E, ben iki üç tane bundan önce video çektik. Burak abinin sesi hiç e, öbür videolara gelmemiş. Çok kısık gelmiş. Bütün hepsi benim sesimde. Onları atacağım yine de. Sonuçta yani videoyu bozan bir şey yok. E, bu videoda hem yani bir birkaç ayar değiştirdim. Yani bu videoya Burak abinin sesi gelebilir, gelmeyebilir. İnşallah gelir. Gelemezse de bir dahaki videoya kadar çözmeye çalışacağım. Bir dahaki videoda yani şey gelir. Ses gelir büyük ihtimalle. Hoş geldin Burak abi.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim abi. Senden ne haber?
Aynı be ya. Oynuyoruz duruyoruz işte.
Beyler aşağıda Burak abinin kanalının açıklamada şey var. Ee, tıklayın gidin işte.
Tıklayın gidin hadi bakalım.
Ha. Yani kanalı ziyaret edebilirsiniz. Ben de yirmi üçü mü sergilesem acaba?
Ha, sen aldın mı onu?
Ben çoktan aldım ya.
Ha.
Ama yirmi bir daha çekici duruyor bana. Daha bir şey duruyor. Daha güzel duruyor. Mesela yirmi üçü bildiğin neredeyse iki bin on beşten çalmışlar. Yani çok benziyor.
Yok, çalma olmaz yani sonuç olarak adamların kendi oyunu.
Yani adamın kendi şeyi.
İsterse iki bin on birdeki yıldız alır oraya koyar.
Abi iki bin on birdekini koyamaz.
Yani misal veriyorum canım. Sen de.
Yok koyamaz işte. <laughs> iki bin on birde şey yok sanırsam ya. Madalya iki bin on beşte geliyor.
Yapar ki. Yapar bir tane der ki bu iki bin on bir model der.
iki bin on bir model. iki bin on bir model ee, beş bin kilometrede hiç binilmemiş. Sadece e, şeyden Amerika'dan şeye getirilmiş. Sıfır sayılır. Oo, yüz kırk dört p şu an benim şey izlediğim video. bin seksen alayım diyeceğim de öyle de çok gecikmeli geliyor. Zaten beraber oynuyoruz ki. Maksat, maksat şey yapmak, izlemek yani.
Bilemedin hala.
yüz kırk dört p'de izlesem aynı. Like'ımı da atayım da.
İstersen kapat ya. Problem yok.
Ha, like atmışım zaten. Yok abi yok.
Kapat kapat.
Yok yok yok. Birbirimize destek vermeyecek, kime destek vereceğiz diyeyim sen anla.
Bu adam hile var ha.
Adamda mavi mi var? Adam var.
Adamda.
Bot var.
Doğar doğmaz ölüyordum da. Haydi. Hadi.
Hasan'a vurdum. Adama H S'yi çekiyordum. Bir yere eğer pusabilirsem oradan A W P ile vururum onu. Haydi nasıl be ya?
Ha? Lan silah aldırım yapışlar ya.
Bunlar bizi harcayacak gibi.
Geç geldin senin yüzünden.
Ya gitmiyor ki A W P gitse.
Niye gitsin adam ki?
Gitmiyor A W P dedim. Sıkıyorum gitmiyor mermi.
Ha.
Abi silah mı çekiyorsun zırh mı çekiyorsun sen?
Adam şey yapmıyor.
Ben her zaman zırh çekiyorum.
Neyse zırh çekeyim ben de bari.
Abi ben tünel gidiyorum, sen içeriden git istersen.
İçeriden mi gidelim?
Hile dediğine bayağı vurdum.
Yuh kafa attı bana direkt ya.
Hile dediğin düştü abi.
Valla bir tanesini vurdum da.
Abi otuz yedi vurdum. Sen kaç vurmuşsun?
Ya bu, bu kafa atıyor direkt ya.
Ben otuz yedi vurdum. Kaç vurmuşsun?
on beş vurmuşum ben de buna.
Abi D M G'yim diyorum sen. <laughs> Zorlamaz mı dedim. Zorlamaz dedim. Bir de ranklı girecektik.
Tamam canım bir şey demedim Allah. Ne kızıyorsun ki?
Tamam abi özür dilerim. Özür dilerim reis.
De haydi gidelim.
Oo Haydarinlar. Beraber de bak. Beraber de bak.
Tamam.
Short'ta o altmış beş low.
Yapma be. Mermi değiştiriyordum ya.
Keşke arkaya kaçsaydım. Veya pistol çek.
Kaçamadım. Ta- takıldım orada. Kaçamadım.
Aga be. Neyse yapacak bir şey yok. Niye oyuna kızıyorsun ki?
Hiç.
Yani. Bizim kolsuzluğumuz. Onu arkalayabilirsin istersen. Ama A W P çekmiş olabilir. Helal.
O da koridordan gelebilir.
kırk dört.
Oo.
O sana direkt H S atmış.
Adam, adamda hile var ya. Bana ne?
Ben şimdi onu pompalayacağım bekle. Hile olma şansı yüksek bu arada. Direkt tek H S ile almış seni. Zaten canın düşükmüş de body de atmamış. Direkt.
Yapma be.
Abi çok sprey atarken silah sekiyor ya. Sen o imleci adamın üstüne tut tutuyorsun. Ya biraz imleci bacağını oraya tut, yine göğüs gider zaten o silah. Sektiği için öyle. Yani biliyordur. Flashladım içeriye.
Çok güzelsin sen ya. Kim sıktı?
İkisi de orada abi. Birinin sesini aldım. Ya nasıl gitmiyor? altmış beş abi içeride. Önünden çıkacak hemen. Zıpladığını gördüm. Helal. Lot at abi.
Nerede la bu?
Abi biz T'yiz zaten. Bomba kurmaya o gelecek. Boş ver. Bombaya bak, önünde düşmüş hemen. Helal, H S yedi helal. Övgü. Övgü. Sana övgü attım abi.
Oo, hadi bakalım. Çok övünç duydum.
Evet, çok güzel oynuyorsun oyunu. Bu arada benden iyi oynuyorsun ha. Abi hiç vuramadım. Rulet ediyordum. A K al, A K al, A K al, A K al.
Niye ki?
Abi hem daha pahalı hem daha şey. Eyvallah. Ne yapacaksın, A W P mi çekeceksin?
Sence A W P oynanacak oyun mu?
Değil mi? Bak şuradan A W P oynanıyor. Short'tan gelebilir abi.
Oo.
Ar Armorunu falan bu arada hiç eksik etme.
Eferim eferim.
Hadi comeback, comeback. Al sana Zeus attım bak. Neyine yarayacaksa. Çok koşarak geliyor.
Hmm.
Adam dönmeden mi vurdu seni?
Döndü de. Dönmesiyle vurması bile oldu zaten.
Bu arada harbi dediğin gibi hile gibi bir şey olabilir. Ya çok iyi oynuyor ya global.
Hı hı.
Abi ikimiz de içeriden gidelim. Ben şuraya bir tane yanıltıcı bomba atıyorum. Tamam, oraya yanıltıcı attım abi, çabuk. Shift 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 shift. Gel abi, tünele bak, tünele bak, tünele bak. Tünele bak. Cross'unu tünele şey yap, sabitle. Abi elli altı.
Ya oha. Tam kafa attı direkt ya.
Mekon çek. Rush atalım içeriye.
Hı?
Mekon çek, zıplayarak girek. Hızlı hızlı hızlı. Koşabilirsin, mekon var. Gir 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 gir. Araba tarafına bak. Tamam abi, biri indi.
Ha biri de burada. Manyak mı lan bunlar?
Bilmiyorum.
Yapma bence.
Nereden vurdum?
Şeydeydi. Ah, şurada.
Nerede?
Ya onunla oynayabilmek için kalabalık olmak lazım be.
Bence iki kişi sarmaz, sizi sarmaz. A K ister misiniz beyefendi?
Yok istemiyorum sağ olasın.
Tamam.
Ben dışarıdan gidiyorum.
Tamam. Neredeydin dayı? Helal. Dikkatli gel. Sende müzik kiti falan da var ha. Zamanında iyi paralar dökülmüş.
Nasıl nasıl?
Sende müzik kiti falan da var.
Ha vallahi bilmiyorum ya. Ben bir şey ekstra bir şey yapmadım yani.
Bence zamanında para vermişsin ona. Müzik kitini para vererek alıyorsun. Veya o işte kır, parça şeyinde falan hediye vermiş olabilirler.
Abi adam seke seke geliyor. Biri short arkamızdan gelebilir. Büyük ihtimalle biri short'tur yani. Short emin değilim de. Hiç vuramadım. yirmi altı vurmuş. Solunda abi. Tünel. Abi adamlar T olduğu için bizim bomba kurmamız lazım. Abi arkaya kaç, arkaya kaç. Dedim, dedim sana işte.
Yuh be.
Adam sana sıkacağına kendi arkadaşına sıkıyor.
Hı. İşte bize şey veriyor. Ee, ne denir ona?
Avantaj veriyor. Kendi arkadaşını öldürerek.
Avantaj veriyor bize.
Ben sekiz sekiz yaparım bu oyunu.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Sen onu yaparsan <laughs> yapamam.
<laughs> Ben ekstra bir şeyle uğraşmadım. Adam kendisi vurdu.
Haydi pink var, pink var, pink var. Seke sekiyorum ben. Bir de bomba orada ya, bombayı tutuyorlar. Nereden vuruyor?
Kutudan vuruyor kutudan.
Abi ne yapıyorsun ya? Adam benim kutunun arkasından nasıl vurdu öyle?
Ee,
Ne yapıyorsun reis?